Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Show TV'nin yeni sevilen dizisi 3 Kuruş'tan yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Herkes dizini büyük bir zevkle izliyor. Dün akşamki bölüm ise muhteşemdi. Özellikle arabanın uçma sahnesi gündem oldu diyebiliriz. Herkes bu sahneyi konuşuyor. Eğer sizler de 3 Kuruş dizisini severek ve beğenerek izliyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Çünkü diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.